Siber dünya giderek daha karmaşık bir hale geliyor. Man in the middle atakları, yani mevcut network ortamında araya girerek tehditlerin gerçekleştirilmesi, mevcut network'ün dinlenmesi, kimlik avı ya da phishing mailleri vasıtasıyla yapılan saldırılar, fidye yazılımları gibi tehditler artık günlük hayatımızın bir parçası haline geldi. Fakat daha kötü olan şu anda bu tür saldırıların tamamen profesyonelleşmiş şekilde cereyan etmesi. Örneğin Ransomware as a Service dediğimiz RaaS kısaltmasıyla ifade edebileceğimiz bir model sayesinde teknik bilgiye sahip olmayan kişiler doğrudan dark web üzerinden almış oldukları kodlarla bu tür siber saldırıları düzenleyebiliyorlar. Buna özellikle örnek vermek veya özellikle incelemek isterseniz RansomHub, LockBit, BlackCat gibi RaaS gruplarının özellikle finans sektörüne yönelik havacılık veya sağlık sektörü gibi hassas alanları hedef alan saldırılarını inceleyebilirsiniz. Özellikle bu alanlarda ciddi saldırılar gerçekleştirmekte ve tabii ki ciddi zararlara sebebiyet vermekte. Verinin yedeklenmesi ve veri şifrelemesine dair çözümlerin olmadığı noktalarda siber tehditlerin yıkıcı etkilerine karşı bütünüyle savunmasız bir durumda kalıyoruz.